Ha otomatik dönüyormuş tamam. Ben ittirmeli falan şey yapayım tamam.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin. Biz iki tane tek kişilik oda rica edeceğiz.
Maalesef hiç boş odamız yok.
Nasıl? Hiç mi yok ya?
Maalesef.
Oğlum sen işinle ilgilen. Osman Turizm tüm boş odalarımızı müşterilerine kiraladı. Kafile gelecek.
Tamam yani kaç kişi gelecekmiş? Yani bu kaç tane oda tuttu bu adam? Yani hiç mi yok boş oda?
Hiç yok maalesef.
Ama ya şimdi ben yıllarca amatör kümede kayak kaymış insanım. Ben şimdi ne yapacağım buraya kaymaya geldim ben?
Ben aslında buranın çok eski müşterisiyim. Bizim için biraz şartları zorlasanız.
Sizi çıkaramadım ben. Ben de eskiyim burada.
Çünkü büyüdüm. Ben lisedeyken geliyordum buraya her kış. Bizim bir kulübümüz vardı. Buraya kayak yapmaya geliyorduk.
Kar Taneleri Gençlik Kulübü.
Evet, hatırladınız. Bizim kulüpten gelen oluyor mu hala?
Yani tek tük artık. Çok fazla gelmiyorlar. Şöyle yapalım. Ben Osman Bey'le bir gideyim, görüşeyim. Bir oda ayarlayabilirim galiba. Siz şöyle geçin. Bir çay kahve söyleyin lütfen. Ben bir Osman Bey'e bakayım geleyim.
Heh, sağ olun öyle yaparım.
Teşekkürler.
Konuşun yoksa ben yani Uludağ'a giderim.
Aferin bak geldiğin gibi patakladın adamı. Şimdi muhtaç oldun konuya. Ya biraz sakin kalamaz mısın?
Yavrum ben zaten sakin kalmak için patakladım o adamı ya. Hadi gel bir çay kahve içelim şurada hadi.
Ay ne kadar rahat bir adamsın sen ya.
Rahat, rahat.
Rahatsın, rahatsın yani.
Lan diken üstünde mi olayım ya?
Ya hadi adam vermedi bize oda.
Rahatlamaya geldik buraya.
Osman Bey. Osman Bey.
Müdür.
Ne oldu size böyle? İyi misiniz?
Ah, hiç iyi değilim müdür. İncitildim.
İncitildiniz mi?
Oh, İncitildim tabii. Duymuyor musun beni?
Çok üzüldüm. Sizden bir ricam olacak.
Ne ricası? Hem bir dakika. Benim sana ricam var. Menüden tavuk ve tavukla alakalı her şeyi çıkarıyorsun, tamam mı? Yumurtaları bile çıkar.
Bağış üstüne.
Sen ne diyordun?
Bir konu daha vardı size soracağım.
Sen şimdi bayağı kayıyorsun yani.
Yani uzun zamandır kaymadım ama.
He. Peki bu zopayla mı kayıyorsun yoksa?
Yok, boardla.
Ha bortta. Ha o alet bort oluyor o zaman.
Aynen.
Tamam. O daha mı zor?
Size çok güzel bir haberim var. Bir oda ayarlayabildim. Ama sadece bir oda, çift kişilik.
Peki yatağa ayrılıyor mu?
Tabii ki.
Olabilir o zaman.
Tamam, tamam o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Müdür, odayı bu adama mı verdin? Olmaz, kesinlikle olmaz. Bu adam beni incitti. Olamaz. Ah. Müdür, hemen hemen bunlar gidecekler, tamam mı? Yoksa bu oteli satın alır, seni kovarım.
Aman efendim. Onlar bizim müşterimiz. Ben size konuyu anlattım. Siz de onay verdiniz.
Bu oteldeki tüm odaları ben tuttum müdür. Sizin bu otelin sınırları içerisindeki köpek kulübelerinde bile yeriniz yok, tamam mı? Gidin kendi tavuk kulübelerinizde kalın.
La oğlum, adam ol, seni kardan adam yaparım ha.
Tamam Şevkat, hadi gidelim biz başka bir yerde kalalım ya.
Ne başka yeri Esin? Başka otel mi var burada ya? Ayrıca ben bu oteli sevdim ya. Burada kalacağım.
Ver o anahtarı geri.
Verilen mal geri alınmıyor, kusura bakmayın.
Müdür, al şu anahtarı.
La oğlum adamı niye alet ediyorsun beyefendi adamı? Bak bu anahtarı sana yuttururum. Ondan sonra çıkartması böbrek taşından daha zahmetli olur, ayık ol ha. Hadi hayatım biz odamıza geçelim.
Hadi.
Kaç numaraymış? Güzel. Kahveleri bizim odaya yazarsınız. Tamam müdür bey. Kolay gelsin müdür bey.
Teşekkürler.
Sevgilim bir şey soracağım. Biz buraya huzur bulmaya gelmedik mi?
Ya huzur dediğin şey insanın içinde olmalı yavrum. Kartepe'de olaydı Dalai Lama Tibet'i bırakır, gelir Kartepe'de takılırdı değil mi?
Tamam, huzur kelimesinden vazgeçiyorum. Ama o adamı öyle pataklaman şart mıydı?
Ne pataklaması ya? Sen pataklama görmemişsin. Ben yani hani orada kar topu oynarken adama kar geldi. Yani o da bize karşılık verseydi, oyunumuza katılsaydı bir şey yapmayacaktım ama abuk subuk konuştu odun olduğu için herif. Ben dedim ki biraz çocukluğunu hatırlasın, o masum günlerine geri dönsün diye kızakla ittirdim. Yani ama herif biraz dediğim gibi odun olduğu için şey yapmadı yani. İşte bazılarında da iyilik yaramıyor, ne yapacaksın?
Ya. Peki sen böyle herkese ayar veriyorsun ya. Sana kim ayar verecek?
Onu da sen ver. Senin gözlerine bakınca bu dünyadan soyutlanıyorum. Yani adeta başka bir boyutun kapıları açılıyor bana.
Yani sana bakarak ayar verebilir miyim?
İster bakarak, ister öperek ver. Yok, oda servisi istemiyoruz. Huzur istiyoruz.
Açın kapıyı polis. Hakkınızda şikayet var.
Dalai Lama yandık ya, polis geldi.
Şevkat bak, polisle tartışmayacaksın tamam mı? Sakin sakin.
Tamam.
Evet.
Beyefendi sizden şikayetçi.
Allah Allah. Ben de kainattan şikayetçiyim komiserim. Hangi şubeye başvuracağız? Şimdi biz kar topu oynuyorduk arkadaşlar. Bunun kafasına kar topu geldi. Bu mağlup oldu tabii. Mağlup olunca da bu mağlubiyeti hazmedemedi. Orada park halinde duran kızağına atlayıp olay yerinden uzaklaştı. Onu da gerçi uzaklaşamadı da yani. Orada bir takla açtı falan filan. Kafayı gözü tabii. Karda şey olmuş müdür bey. Biraz karda sertleşmiş yani. O Allah muhafaza zımpara gibi yani. Biz falan hadi yine profesyoneliz de ya. Neyse. O yani hani benim söyleyeceğim mevzu şikayet değil. Beyefendinin mızıkçılığı. Hani ben olayın adını koyalım diye bunu açıklıyorum yani.
Siz kartopu mu oynuyordunuz?
Alakası yok memur bey, adam uyduruyor. Bu adamlar, bu insanlar benim odamı işgal ettiler, tamam mı? İstiyorsanız müdür beye sorun.
Doğru.
Bu durumda odayı boşaltmanız gerekir. Yoksa bizim çıkarmamız gerekir.
Ya onu yapmayalım. Çünkü <clears throat> şimdi biz buraya psikiyatr hekim tavsiyesi üzerine geldik. Hanımefendi ayıptır söylemesi biraz deli. Bayağı deli. Yani 46 raporu falan var. Tabii yani terapi maksatlı geldik biz. Sinir krizleri olabiliyor. Hani şimdi burada sinirini bozarsanız çok ciddi sorunlar çıkarabilir. Ha benim daha önce evimi yaktı, ben ondan biliyorum. Ha şimdi burada yine bir krize girer bilmem ne, Allah muhafaza oteli yakar. Ha şimdi deli de olduğu için, raporlu olduğu için kimse de bir şey yapamaz yani, ondan söylüyorum ben.
Sen bana deli mi dedin? Bak, hiç kimse bana deli diyemez. Sen de diyemezsin, sen de diyemezsin. O psikiyatr da bana deli diyemez.
Tabii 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 sana deli der miyiz? Aşk olsun. Değil mi? Deli demedik, demedik. Deli demedik de aşk olsun.
Bakın, ben buraya bilimsel bir araştırma yapmak için geldim. Kar tanelerini eriterek atom bombasından daha güçlü bir enerji kaynağı üretmeye çalışıyorum. Yani kar topu bombası üreteceğim. O yüzden ben çalışmalarımı yapana kadar bu otelin bir kütüphane kadar sessiz kalmasını istiyorum. Anlaşıldı mı? Yoksa bu oteli kızıl ötesi ruj ışınlarıyla eritmek zorunda kalacağım. Şimdi bakın. Bu deodorantı bu rujun ucuna sıkarsam oksitlenir. 33 numara kızılötesi ruj bombası üretmiş olurum. Bakın bu oteli tamamen eritir. Yani bak farkına bile varmazsınız. Tek bir iz bile bulamazsınız. Beni hiçbir şeyle suçlayamazsınız. Şimdi bu ruju ve deodorantı yavaş yavaş çantama koyuyorum. Dikkatlice.
Ama eğer benim kobayımı alırsanız sizden birini kobay yapmak zorunda kalacağım. Ve kar topu bombasını sizden birinin üstünde deneyeceğim. Bunu istemezsiniz değil mi?
Allah sabır versin.
Amin, amin. Sağ ol kardeş. Bu ihale, bu yine ihale. O zaman Sayın Hocam biz odamıza geçelim arzu ederseniz. Siz de bilimsel çalışmalarınıza başlayın artık.
Vakit kaybediyoruz.
Çok haklısınız Sayın Hocam. Hocam geldim hocam.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Senin Allah cezanı vermesin ya. Ne yaptın öyle adamlara ya?
<laughs> Ben dedim ya sana bu otelde bir sürü anım var diye. <laughs> Ya lise yıllarıma geri döndüm resmen. Şey nasıldı? Ruj nasıldı? <laughs>
Ben tuvalete gidiyorum.
Çabuk ol bak, ben de aynı durumdayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.